Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir kitap videosu daha yapıyoruz. Bugünkü konumuz klasikler. Klasiklere yeni başlıyor olabilirsiniz ya da ben yaşlardasınızdır ve daha önce hiç klasik okumamışsınızdır. Dünya klasiğine dair bir şeyler okumamışsınızdır. Ya da bir iki tane bir şey okumuşsunuzdur ama çok sıkılıyorsunuzdur, hiç ilginizi çekmiyordur. Böyle hissediyorsanız eğer, aslında amacım sizlere hani bunu nasıl daha kolay hale getiririz? Neden okumamız gerekiyor klasikleri? Klasikleri okumazsak ne kaybederiz ya da okursak ne kazanırız? La ilgili kendimce, kendi deneyimlerimden yola çıkarak birkaç bir şey anlatacağım. Hemen arkasından da bence herkesin okuması gereken, kesinlikle ve kesinlikle hiçbirini okumasak dahi burada biraz sonra söyleyeceğim beş kitabı mutlaka okuyalım dediğim beş tane romandan bahsedeceğim. Hemen başlıyorum. Şimdi klasikleri okumazsak ne kaybederiz? Bir kere estetik algı kaybederiz. Yani klasik roman okumak size çok ciddi bir estetik algı kazandırır. Bir şeyin klasikleşebilmesi için zaten herkese genel geçer, herkese ortak bir noktada bir yerlerden dokunabiliyor demek. Böylelikle klasik olabiliyor zaten. Ve klasik romanlar genellikle bir yazarın tüm külliyatını kapsar. İşte bunlar kimlerdir? Dostoyevski'dir, Emile Zola'dır, işte Balzac'tır filan filan. Daha aşağı doğru binlerce isim sayabiliriz. Dolayısıyla da hani bunların bir, bir çok böyle tap olduğu, herkese gerçekten dokunan romanları ve kitapları var. Bir de çok az bir azınlığın severek okuduğu, herkesin okuduğunda falan yaptığı filan kitapları var. Şimdi ben bu noktada sizin estetik algınızı, değer yargılarınızı geliştirmek için hayattaki erdemlerimizi seçerken bize destek olacak hikayeleri içinde barındıran romanlar nelerdir? Hem bende nelere tekabül etti? Herkes için olan romanlar da var. Özellikle benim için olan bir tane roman var. Ondan özellikle bahsedeceğim. Ve daha fazla uzatmayıp kitaplara geçiyorum. Tabii ki ilki Suç ve Ceza. Burada bir hırsız anlatıyor. Hırsızdan biz nasıl bir estetik algı kazanacağız? Nasıl etik bir değer öğreneceğiz? Nasıl bir erdem öğreneceğiz diye soruyor olabiliriz. Bir kere her şeyden önce çok iyi bir edebi metin okuyacağız. Birincisi bu. İkincisi, evet bir hırsızın hikayesi anlatılıyor ama çok ciddi bir neden sonuç ilişkisi var. Çok ciddi arka planda bir aşk hikayesi var. Yaşam gayesi var ve bütün bunlar birleştiğinde ne suç ne ceza bizi bunu sorgulatan bir kitap. Her şeyden önce burada bahsedeceğim tüm kitaplar gibi sorgulamaya itiyor sizi.
Kendinizi sorgulamaya, hayat şartlarınızı sorgulamaya, annenizi babanızı sorgulamaya, sevginizi sorgulamaya, hissettiğiniz duyguyu sorgulamaya, kızgınlığınızı sorgulamaya, bir sürü şeyi sorgulatıyor size. Dolayısıyla da benim için ne erdem ne değil, ben neyi çok önemsiyorum, ne o kadar da önemli değil benim için, bu ayırda varmamızı sağlıyor. Üçüncüsü, ben nasıl bir insan olmak istiyorum? Estetik kaygıdan kay- bahsettiğim yer burası. Yani dış görünüşlük bir estetik kaygıdan bahsetmiyorum. Daha iyi bir insan, daha güzel bir insan, daha iyi bir ruha sahip olmak için nasıl bir estetik kaygımız var? Biraz bunları sorgulatan bir roman. O yüzden de bence yani okumayan yoktur diye tahmin ediyorum. Özellikle ben yaş grubunda otuz üstü kimsenin okumadığını düşünmüyorum. Ama eğer ki henüz gerçekten okumadıysanız ya da birkaç kere başlayıp bir türlü bitiremediyseniz çok öneririm. Okuyun. Birazcık, evet, öyle çok sürükleyici, öyle müthiş aksiyonlu falan bir roman değil tabii ki ama çok güzel bir dili vardır ya. Bence okunur yani. Çok kitap okumayı sevmeyenler bile okurlar. Emile Zola Germinal. Ben Emile Zola'yla on üç yaşındayken tanıştım. Ve ilk okuduğum roman da Germinal'dir. Ya bu çok güzel bir roman her şeyden önce. Bir kere iyi bir hikaye, iyi bir roman okumak için okunabilecek bir klasik kendisi. Zola çok önemli bir yazar. Ben, benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Mesela ben Balzac okumaktan çok sıkılırım, içim bayılır. Victor Hugo okum, okurken böyle yani yediğim yemekten utandığım anlar olur. Ama Emile Zola öyle bir yazar değildir. Emile Zola çok acite etmez durumları. O yüzden de ben çok severim Emile Zola. Çok da naturalist olduğu için de hani çok kırda, bayırda, doğada, yani biraz Heidi edası. Hani biz Heidi'yi niye çok seviyorduk? Hani çok önemli bir şey anlatıyor muydu Heidi bize? Hayır. Bir, bir, bir tık mesela bana ilk, tabii on üç yaşında okuduğum için ben bunu ilk o, onu anımsatmıştı. Aa falan böyle bir çağrışımlar falan yapmıştı. O yüzden de e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Germinal'in özellikle çok önemli bir roman olduğunu düşünüyorum. Ve geliyoruz benim en aşık olduğum yazarlardan bir tanesi. Hatta en aşık olduğum diyebilirim. Yani Murat Han Mungan ve Dostoyevski gerçekten. Tabii ki Dostoyevski bir tık üstte. Bu roman benim için çok çok özel bir roman. Aslında çok sıkıcı, çok ağır, aksak ilerleyen falan bir romandır. Birçok insanın birkaç kere başlayıp bir türlü bitiremediği romanlardan bir tanesidir. Hakikaten budalalıktan söz eder. Budalalık nedir? Çok kötü bir şey midir? Saflıkla budalalık arasında nasıl bir çizgi var? Hani o orayı nasıl atlıyoruz filan, bütün bunları sorgulatan bir kitaptır. Bu benim başucu kitaplarımdan bir tanesiydi. Şairin romanına kadar. Şairin romanıyla tanıştıktan sonra bu artık bende hükmünü tamamladı. Kitaplığa konabilecek hale geldi. Şairin romanıyla ben kaldığım yerden devam etmiştim. Son beş yıldır da bir başucu romanım yok. Ama hala ve hala rastgele bir sayfa açıp rastgele bir cümle okuduğumda öyle çok yerlere dokunuyor ki yani. Şöyle söyleyeyim, başucu kitabı şu demek. Ben bu kitabı minimum yirmi kere okudum baştan sona demek. Ha salam anlamıyorum, onun için mi bu kadar çok okudum? Hayır, ben gelişen, büyüyen bir varlığım. Her gün başka şeyler öğrenen bir varlığım. Ve duygusal da bir insan olduğum için duygularım da var. Robot değilim ve bazı duygularla baş edemiyorum ben bu hayatta. Ve bu tamamen benim ergenlik dönemime tekabül eden bir süreç. Bu süreçte ya bir psikologtan terapi almak gibi bir şey. Ha diyeceksiniz ki sürekli aynı cümleleri okuyorsun. Bunun neresi terapi? Bir cümleyi binlerce kere duyarsınız ama bir kere algılarsınız. İşte zaten çok kalın bir, tam yedi yüz sayfalık bir roman ve e, o yedi yüz sayfada en az yedi, yani yedi bin cümle var minimum. Ve bu yedi bin cümle bir kere de bana işleyemez ki. Ben büyüdükçe, ben algılarım değiştikçe, farklılaştıkça bana bazı yerlere dokunuyor. Ha her roman böyle midir? Hayır, her roman böyle değildir. Ancak klasikler arasından seçebilirsiniz böyle kitapları. Ben çok erken yaşta çok fazla roman okuyarak başladım. Yani ben on beş yaşındaydım. Bir daha önceki kitap videolarında da söyledim. Tüm klasikleri bitirmiştim. Tüm klasikleri okuduktan sonra, yani mesela Germinal'i seçmedim ben kendime başucu romanı olarak. Prens Mişkin'i seçtim. Bu böyle bir, bir yerlere tekabül ediyor. Ha herkes böyle mi yaşamalı? Hayır, tabii ki herkes böyle yaşamak zorunda değil. Ee, yaşaması da gerekmez. Ama ben böyle bir insandım. Hala böyle bir insanım. Hala bugün bile, bugün mesela otuz bir yaşındaki Melis olarak elime alsam bu romanı, baştan sona okusam ilk defa okuyormuşçasına hissedeceğim binlerce şey bulacağımı yemin edebilirim. Minimum yirmi kere okuduğum roman. Ne kadar değişmiş olabilir? Adam, adamın kemikleri kalmadı yani. <laughs> Ama işte hani o başka bir şey. Çok uzattım. Çok önemsediğim için biraz böyle anlattım. Ve gelelim Simyacı'ya. Simyacı bu bahsettiğim diğer romanlar kadar eski, onlar kadar klasikleşmiş bir kitap değil. Ama Simyacı kesinlikle herkesin ama herkesin hangi yaşta olursa olsun okuması gereken bir kitap. Simya nedir? Simyacı neye denir? Kimdir? Niye vardır? Ne değiştirir, ne çözer, neyi çözmez? Ya da bir şey çözmek zorunda mıdır? Tüm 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 bunların hepsiyle ilgili gene size deli gibi sorgulatan, gene bütün duygularınızı, hislerinizi, amaçlarınızı, hedeflerinizi sorgulatan, yeni hedefler koymanızı sağlayan filan çok özel romanlardan bir tanesidir. Kesinlikle edinip okunması gereken, Kitap okuyan her insanın okumuş olması gereken romanlardan biri olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Jack London. Jack London çok özel e, İngiliz şair ve romancıdır. Çok çok güzel romanları var. Ama benim en sevdiğim Martin Eden. Burada bir denizciyi anlatır. Bir deniz seferi serüvenini <laughs> anlatır. Bir kere hiç bilmediğimiz bir dünya, hiç bilmediğiniz coğrafyalara giden bir, hiç bilmediği coğrafyalara giden bir karakterle beraber yolculuk ediyorsunuz ve onun keşiflerine tanıklık ediyorsunuz. Bu his bir kere her şeyden önce bence çok güzel bir his. Ee, o yüzden birincil bu kitabı okuma sebebi bence bu olabilir. İkinci sebebi gene çok ciddi bir edebi metin. Yani o kadar güzel cümleler var ki, o kadar bütün estetik algınızı değiştiriyor. Yani bir şeye bakışınız, hani şiir için derler ya, şiir, bu insan az şiir okumuş <laughs> galiba, hiç estetik algısı yok derler. Çünkü bu böyle bir şey. Yani siz güzeli tasvir edebiliyorsanız bir estetik algısına sahipsinizdir. Güzeli tasvir etmiş bir metni algılayabiliyorsanız o zaman estetik algınız da gelişmiştir. Hani biraz böyle bir neden sonuç ilişkisi var. O yüzden de Martin Eden bence çok özel romanlardan bir tanesi. Ve tabii ki yani bütün klasiklerden bahsederken Aşk ve Gurur'dan bahsetmemek, filmi, romanı, oyunu, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi harikulade olan çok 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 güzel bir roman. Yani güzel bir aşk romanı, umutsuz bir aşk romanı, mutsuz sonla biten bir aşk romanı. Allah'ım yarabbim, ben bunu şimdi niçin okuyorum? Destan kız salak herhalde falan dahi diyebileceğiniz bir roman. <laughs> Budala'da da böyle hissediyorsunuz. Ama ya aşk biraz böyle bir şey ya zaten. Yani kavuşunca artık <laughs> aşk olmuyor ya hani. Çok arabesk bir yerden söylüyor gibiyim ama hayır ama ya gerçekten öyle. Bunun üzerine bu kadar, bu, bu kavuşamama mevzusu üzerine bu kadar farklı cin, cinsiyetten, bu kadar farklı ırktan, bu kadar farklı coğrafyadan insan oturup benzemeyen ama bir noktada da çok benzer hikayeler anlatabiliyorsa demek ki bu bizim hayatımızın gerçeklerinden bir tanesi diye düşünüyorum ben. O yüzden de bu bakış açısıyla okursanız çok güzel duygular hissedeceğinize, çok güzel anlamlar çıkaracağınızı söz verebileceğim romanlardan bir tanesi kendisi. Evet, çok böyle kendi içime içime <laughs> yolculuk yaptığım bir e, kitap videosu daha oldu bu. Kitap videolarına biraz böyle ruhum çıplak kalmış gibi hissediyorum. Bayağı çünkü açıyorum her şeyi. Umarım o açma hali size geçebiliyordur. Biraz spoilerlı bir video oldu bu. Yani okuduğum romanlarla ilgili, karakterlerle ilgili bir tık fazla spoiler verdiğim bir video oldu bu. Ama affedin, yani bunlar klasik zaten, en kötü haliyle kulaktan dolma bildiğimiz karakterler bile var içlerinde.
Ya da filmini izlediğimiz kitaplardan bahsettiğim yerler var. O yüzden de hani çok da sır, çok da böyle gizemi olan romanlar değillerdi bu bahsettiklerim. O yüzden bu videoluk eğer spoilerlarımı göz ardı ederseniz çok memnun olurum diyorum ve hemen size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir diyorum. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız ben amacıma ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum diyorum. Yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.